yok açıkçası. Bazılarının böyle çene ağrıları oluyor. İşte e, çene e, kapattığı zamanda kıt kıt ses gelmeleri de olabilir. Mesela bunlar neden kaynaklanır? Şimdi bak onda da yedinci, bir, bir en sondaki videomuza geçebiliriz o zaman. Şöyle bir şey yapalım. E, çene ağrıları veya kıtlamalarının e, vücuttaki e, sebep olay çene eklemleri bahsettiğiniz yer kulağın ön tarafında pozisyonlanan açılma sırasındaki kıtlayan yer aslında çene eklemi. Evet hmm. hasta açıklıkla çenemden geliyordu ama asıl çene ekleminden geliyor. Kulağının ön tarafındaki çene eklemi diğer eklemlerden farklıdır. Yani oynar başlık gibidir. Üç boyutlu hareket eder. Bu o kadar kompleks bir yapı ki hastalandırmamanız gerekiyor. Hmm. Yani diğer eklemlere benzemediği için sorunun çözümü de zorlaşır. Diğer eklemlerde daha konu ama çene ekleminde daha az. O yüzden biz koruyucu ve önleyici hekimlik anlamında sorunu baştan teşhis edip ona göre tedavisini yapmamız gerekiyor. Ve sıklıkla çene eklemleri, ağrıları ve rahatsızlıkları dişlerden kaynaklanıyor. Dişlerin dolgu düzlüğünden, dişsizlikten, kısmi veya da tüm dişsizlikten, çürüklerden, kaplamaların birbirleriyle anahtar kişilerinde kapanamamasından, bruksizm dediğimiz diş gıcı dağıtmalarında, Bunlardan kaynaklanıyor. Peki ne yapmalı? Dişsiz alanların dişliği hale getirilmesi gerekiyor. İmplant veya da kaplama neyse. Onun dışında tek taraflı çiğnemenin biraz önce konuştuk. Çift taraflı haline getirilmesi gerekiyor. Ağza o yükün Azam. yarım tona ait basırma kuvvetinin dağıtılmasını sağlamak gerekiyor. Düz dolguların değiştirilerek anatomik dolgu haline, anahtar kilit şeklinde dişlerin kapanışını sağlanması gerekiyor. Kaplamaların tasarımının Diş etlerine uygun tasarımda nefes aldıracak şekilde diş etlerine sağlanması ve karşıdaki dişte kapanışı olan kaplamalarının çok muntazam çiğneme etkinliğini ve e, besinlerin öğütmesini tam yapacak şekilde yapması gerekiyor. Bir de diş çapraşıklığı demezsiniz ki bu çeneklemine sebe, rahatsız sebep olabilir mi? Evet olabilir. Diş çapraşıklığı dişlerin kapanışını etkiler olumsuz anlamda etkiler. O nedenle diş çapraşıklığının ya tel tedavisiyle ya da alternatif tedaviler var. Cerrahi operasyonla tek seansta yapılabilen o çapraşık olan dişi aynı hizaya getirebilen operasyonlar var. O da yapılabilir. Bir de e, bu anlamda kaplamalarla da yapılabilir. O kaçmış olan, içeriye veya dışarıya kaçmış, yanak veya dudak tarafına kaçmış olan diş aynı hizaya getirilebilir. Dolayısıyla onun çapraşıklığın tedavisinde yapıldıktan sonra çene ekleminin sağlıklı olması beklenir. Ha, dişsel sorunu çözmeye çalıştık çene eklem problemi için. Ancak eğer ki daha e, sorun kısmi olarak devam ediyorsa çünkü yapısal problem haline gelmiş olabilir hı hı. çene eklemi, o zaman da çene ekleminin e, bazı tedavileri var. Nedir bunlar? Lazer terapi uygulayabiliyoruz. Çene eklemi için sıvı değiştirilebiliyor ve onun yerine yapay sıvı, daha kayganlaştırıcı bir sıvı ekleniyor. Ortopedide de mevcut aslında. Hı hı. Onun dışında çene eklemine hı hı. E, için belki botoks kullanabiliyor çene kaslarına. Hı. Veya da e, çene eklemine direkt operasyonla eklem içerisindeki yapısal problemi çözmek için kulak önünden yapılan bir operasyon var. O da yapılabiliyor. Dolayısıyla ancak şimdi bakın çene eklem operasyonudur. Çene eklem rahatsızlıklarına direkt tedavidir bunlardan önce lütfen diş sorunlarını hastalarımız muntazam olarak çözdürsünler. Ondan sonra